Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere anahtar falı bakacağım. Yani bir miktar içtiğim kahvenin telvesini ayırdım. Sizleri niyet alarak ayırdım. Daha sonrasından anahtarımızı kahvemizin içerisine sokarak bir miktar şekiller vereceğim. Ve daha sonradan da bunları teker teker sizlere yorumlayacağım. Umarım ki güzel bir şekilde soru işaretlerinizi aydınlatabilirim. Umarım beni dinlediğinize değebilir. Her zaman söylüyorum, kolektife niyet almaktayım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünün altında da hemen WhatsApp numaramı, Instagram'ı göreceksiniz. Tıklamanız yeterlidir. Zaten WhatsApp'a gönderecek. Oradan da konuşma yapabiliriz tabii ki. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizler sizinmiş gibi alıp kabul edin lütfen bu bakımı. Dışarıdan gelen arkadaşlarım abone olmayı unutmayın lütfen. Alma verme dengelerini koruyabilmek için. Videolarımı beğenirseniz de beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Tüm zil bildirimlerini açarsanız arkadaşlar benden haberdar olabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakım yaptırabilir. Evet, şimdi dileklerinizi tutun. Ben her şeyi teker teker sizinle paylaşacağım. Aklınızdan dileğinizi 3 kere geçirin. Ben de bakımı başlatacağım şimdi. Şöyle anahtarı koyayım. Ne çıkarsa hepinizin hayrına olmasını diliyorum. Umarım bu bakım da hoşunuza gidecektir. Aslında zor bir bakım. Normalde bakıyorum bunu ama kanalımda hiç bakmamıştım. Sizler de yararlanın istedim açıkçası.
Aşk konularınıza ve tüm konularınıza bakım sağlayacağım. Sizden istediğim tek şey, dileklerinizi güzel bir şekilde tutun ve bana doğru odaklanın lütfen. Evet. Anahtarımızı da şu şekilde koyayım. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum şimdiden. Öncelikle 3 parça, hatta şuraya da sıçradı. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane haber. İlk önce ardı arkasına gelmeyecek bir şekilde, yani bitmeyecek bir şekilde güzel haberleriniz var. Arka arkaya gelecek. Ve bu haberleri aldıktan sonra ferah yaşayacaksınız. İlk önce bir soru işareti kurup daha sonradan da ferah yaşayacaksınız. Aslında bu haberi daha sonradan bekliyorsunuz. Yani bundan bir ay sonra ya da bundan bir, bir buçuk ay sonra bekliyor olabilirsiniz. Ama bu haber daha tez bir zamanda gelecek. Daha hızlı, daha temiz ve daha güzel bir şekilde gelecek. Ve E harfinin vasıtasıyla geleceğini görebildim. Yani E harfi size bu haberi getirecek. Daha sonra şurada göründüğü üzere bakın yükselmiş bir horoz var. Bir adak adamışsınız. Bir kişi niyetine ya da bir olay niyetine bir adamışlık var burada ve bu adağınızı gerçekten yerine getireceksiniz. Adağınızı yerine getirdikten sonra sizin için daha hayırlı olacak bazı şeyler. Temiz ve hayırlı olacak. Bir kilit çıkmış. Kilit nasip kısmetinizin şu anda kilitlendiğini gösteriyor. Yani asma kilit kapalı bir şekilde sizin nasip ve kısmetinizin kapalı olduğunu gösteriyor. Bu nasip kısmetinizin kapanmasının da tek bir sebebi var. Bu da gözden kaynaklı ya da size karşı yapılmış olan bir blokajdan kaynaklı olabilir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şurada bir insan görebiliyorum. Hafif etine tıknazca, yani balık etli olan bir insan, bir bayan, orta yaşlı bir bayan bu. İsminin içerisinde A harfi, N harfi, T ve E harfi, R harfi de görebildim. Bir tanesi varsa alın ve kabul edin. Bu insan yüzünden nasip kısmette bir daralma, hatta aşkınızda, evliliğinizde, işinizde, sağlık problemlerinizde teker teker görünüyor hepsi zaten. Bu kişinin gözü var. Ve yaş olarak da 40 ile 48 yaş arasında bir insan.
Hafif böyle kırlaşmış saçlı, koyu renkli saçlı bir insan olduğunu görebildim. Elmacık kemikleri çıkık, her şey göründü zaten burada net bir şekilde. Ve ben bu insanın yakın bir süreç içerisinde sizin hanenize giriş yaptığını görebiliyorum. Bu yakınınız da olabilir, arkadaşınız da olabilir. Ama bu insanın size karşı gerçekten çok yani niyetleri iyi olmadığını görebildim. <clears throat> Evet, devam ettiğimde ise şurada bir evlilik. Ama bu evliliğin içerisinde de üçüncü bir kişi var. Yani bu üçüncü kişi dediğim duygusal bağlamda bir üçüncü kişi ve bu üçüncü kişiden kurtulmak istiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, eşinizde bir üçüncü kişi var. Evliliğinizi dağıtmaya çalışan, evliliğinizi yok etmeye çalışan bir üçüncü kişi. Ve bu üçüncü kişinin çıkıp gitmesini istiyorsunuz. Fakat bu insan biraz yüzsüzlüğe vurmuş. Bu insan sanki kendi nikahlısıymış gibi sizin eşinizi sahiplenmiş bir şekilde suçunu ve günahını kabul etmiyor. Sanki siz gitmişsiniz, onun eşini elinden almışsınız gibi davranıyor. Ve bu üçüncü şahıstan gerçekten bir kopma olacak karşı tarafta. Ve çok sıkıntılı bir insan. Yani tek sizin eşinizde değil. Birkaç kişinin eşleriyle de görüşen bir insan. Yani yuva yıkan bir insan açıkça söylemek gerekirse. Sıkıntılı bir yapısı var zaten. Yani kafanız böyle kocaman olmuş. Düşünce yapmaktan, sıkıntılardan, maddi ve manevi problemlerden ve üzerinize yüklenmiş olan tekli sorumluluklardan. Gerçekten çok sıkılmışsınız ve ruhen bunalım geçiriyor olabilirsiniz şu aralar. Hanenin içerisinden çıkmak istemeyebilir ya da var olan işlerinizi erteleyebilirsiniz. Yani ufak çaplı bir kişisel eylem oluşturmuşsunuz kendi başınıza. İşleri durdurmuşsunuz. Yaptığınız işleri de bir kenara çekmişsiniz ve bekleme sürecindesiniz şu anda. Çünkü kafanızda başka problemler, kafanızda başka sorunlar, sorun üstüne sorun geldiği zaman, bir de sorumluluk üstüne geldiği zaman tuzu biberi olmuş ne yazık ki, biraz sizi yıldırmış ve pes ettirmiş diyebilirim. Çocuğunuzla alakalı sıkıntılar görebiliyorum. Onun eğitim hayatıyla alakalı, onun kişisel dünyasıyla alakalı ya da onun evliliğiyle alakalı bir problem var.
Ve bu problemi tek başınıza çözemez olmuşsunuz. Yardım istediğiniz kişiler, yani akıl olarak yardım istediğiniz kişiler çok fazla sizi aydınlatamamış açıkçası. Benim burada gördüğüm ikili vadeler arasında, yani bu 2 haftalık ya da 2 aylık bir süreç, 2 gün demiyorum, uzun bir süreç olarak görünüyor. Bunda bir düzelme olacak. Yani sizin evladınızda düzelme olacak, hayatında düzelmeler olacak. Şu anda kendisinin sıkıntısı her neyse, gerçekten yani derdi neyse dermanı da bulacak. Zaten Allah dermansız dert vermez kimseye. Mutlaka bir derman vardır. İş konusuyla alakalı güzel bir konuşma, güzel bir başlangıç, köklü bir değişim görebiliyorum. Ve bu köklü değişim gerçekten sizin yararınıza olacak. Bu değişim size bol para, nasip, kısmet, bolluk, bereket, şans, uğur getirecek. Tertemiz bir zaman dilimi artık geliyor sizin için. Sıkıntılı bir süreçten de artık çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Toplulukta kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Sadece kendi başınıza kalmak isteyebilir ve kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz. Enerjileriniz bu aralar biraz düşmüş, yıldızınız da aynı şekilde düşmüş ama bu durum düzelecek, merak etmeyin. Beklediğiniz bir insan var. Yani bu insan gelsin, benimle konuşsun, görüşelim, bir yolunu bulalım artık. Ya devam ya da tamam diyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini de net olarak bilmiyorsunuz. Bekleyin, o insan geri dönüş yapacak. Önünüzde eğilmese de bahanelerle gelecek. Çünkü onda önünüzde eğilme bir potansiyeli yok. Çünkü kendisi burnu yere düşse de eğilip almayacak bir yapıda olduğu için biraz böyle sürüncemeye sokmuş ne yazık ki bu ilişkiyi. Biraz beklemeniz gerekiyor. Hatta o sizden bir adım bekliyor olabilir. O kendine güvenen bir insan çünkü. Kendine güvendiği gibi de özgüveni de yüksek, egolu bir insan, bencil bir insan, narsist ve ketum bir insan olduğunu görebildim. Ama gelecek, merak etmeyin. Sıkıntılı bir süreçte şu anda o sıkıntılı süreç tamamıyla atlatılacak ve o kişi size geri dönüşünü de yapacak. Şurada bir yüz ifadesi olmuş. Şöyle. Şurada ağzı var, gözü, saçları gördüğünüz gibi. Ben temin demiştim ya hani bir insan var balık etli, işte size nazarı geçiyor, kötü bir blokaj yapmış olabilir diye. O onun yüzü. Çünkü bu tarafta çıkmıştı. Şimdi daha net bir şekilde belirlendi. Şöyle göstereyim. Bakın koyu renkli saçlı, yukarıya doğru çekik gözlü, yuvarlak dudaklı, çenesi hafif çıkıntılı. Bu insana dikkat edin lütfen.
Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Dışarıdan gelen arkadaşlarım alma verme dengelerimizi kullanabilmek için abone olmanız yeterlidir. Tüm zil bildirimlerini de açarsanız çok çok mutlu olacağım. Dediğim gibi yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakıma gelebilir. Hiçbir şekilde çekinmenize gerek yok. Bakım yaptırmak istiyorum diye bildirebilirsiniz. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da linkleri bıraktım. Bana ulaşmanız çok çok basit. Diyeceklerim bu kadar. Umarım ki soru işaretleriniz yanıtlanmıştır. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgilerimle.